Selamun aleyküm. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Cengiz Ulaş merhaba demiş. Merhabalar, hoş geldiniz. Lütfen sağ üst köşeden üç noktadan beğenilerimizi yapalım arkadaşlar. Bugün Ordu'da hava rüzgarlı ama bir o kadar da güzel. Herkes kendini dışarı atmış.
Bana da çevirsen.
Merhaba değil.
Merhaba.
Kulaklık var, duymuyor şu an.
Merhaba de.
Karadeniz kızı Raziye ablam, güzel ablam, hayırlı yayınlar Sibel demiş. Sibel'cim hoş geldin. Teşekkür ediyorum Sibel'cim. Allah razı olsun, iyi keyifler demiş. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, lütfen beğenilerimizi unutmayalım.
Anlar eminle bağlattınız, gözlerini bile bile yazdı.
Sağ üst köşeden üç noktadan beğenilerimizi yapalım arkadaşlar. Ee, Karadeniz kızı Raziye anneni gö- annemi göndereceğim yanına demiş. Beklerim canım, her zaman kapım açık.
Eminler yattınız, sözlerinden bile bile unuttu.
Raziye ablama da sizlere de teşekkür ediyorum Sibel'cim. Desteklerin için. Evet, Karadeniz kızı Raziye ablamızın da bir kanalı var. Desteklerinizi bekliyoruz.
Yanmazdım saatlerce
Hemşirimiz, ablamız.
gözlerini ile ile
Evet, hoş geldiniz.
unutun adına bir türkü çekti.
Bak bak. Biraz.
Şarkı söylüyor.
Canım benim demiş Raziye ablam.
Sanmazdım saatlerce baktım, gözlerini ile ile unuttum.
Sibel'im. Şöyle selam demiş. Aleyküm selam. Ayaz selam demiş. Aleyküm selam. Arif Kurup merhaba abla, benim ismimi okur musun? Elif Nur demiş. Elif Nur hoş geldin. Evet Sibel'im teşekkürler demiş. Rica ediyorum Sibel'im. Evet arkadaşlar, beğenilerimizi unutmayalım. Sağ üst köşeden üç noktadan beğenilerimizi yapalım. Ordu sahili bugün çok kalabalık. Evet, ben de oğlumu eşimi aldım. Geldim. Miraç merhaba de anneciğim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, hava çok güzel arkadaşlar gerçekten. Evet, beğenilerinizi bekliyorum lütfen.
Bugün türkü serüveni yapacağım size.
Evet, gençler dışarı atmış kendini. Herkes cıvıl cıvıl arkadaşlar. Ay kalp yapar mısın demiş.
Ağlardım ümüdüm karı.
Kalplerimiz evde kaldı. Akşama inşallah arkadaşlar. Saat dokuzdaki canlı yayınımıza da bekleriz. Akşam her akşam dokuz canlı yayınımız oluyor. Hepinizi bekliyorum.
Çok bağlandım ümidim karı.
Gökçe Rana merhaba demiş.
Onun için uyan sana yalvardı.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Evet, sağ üst köşeden üç noktadan beğenileri unutmayalım arkadaşlar.
Üstünde yıllar yol aldı.
Beğenilerimizi de yapalım. Teşekkür ediyorum hepinize de.
Dillerini bile bile baktı. Unuttun adına bir türkü çekti.
Evet, size bir minik konser versin enişteniz.
Ömrümün üstünden yollar yol aldı. Billerini bile bile unuttu.
Başka şarkı.
Unuttun adına.
Leyla, abla hangi takımlısın demiş. Leyla hoş geldin.
Beşiktaş.
Beşiktaşlıyım Leyla.
Reyting kazanırsın.
Evet, sağ üst köşeden üç noktadan beğenilerimizi yapalım arkadaşlar. Hiç beğeni atılmamış. Beğenilerimizi unutmayalım.
Miraç şunu çöpe at yürü. Yazdın senin adını, göz adım anan alsın.
Özkan Duman selam demiş. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz arkadaşlar. Sağ üst köşeden üç noktadan beğenileri unutmayalım lütfen. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Çok güzel söyledim.
Söyle bakalım hadi.
Geliyor şarkılar, geliyor.
Ayşen Tan, ben de şu an o ortadayım. Ortamdayım. Seni görmek için geliyorum demiş. Ayşen Tan gel.
Parkın oradayız.
Bekleriz.
Büyük parkın oradayız.
Hemen uçağın yanındayız.
Basketbol potalarının oradayız.
Sevilay sana, sana şölen vereceğim şimdi.
Özkan Duman nasılsın demiş. Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız? Hanım sen bir e, defol git oradan hanım.
Da konuşsa kalbimin dili, küçücük dünyamda bir bilsem seni. Bilmez yazıyla yazdın kalbime.
Eniştemiz aşka geldi.
Olmadan gel artık aşkımın gülü.
Reyhan ay sus demiş Reyhan. Öykü Kani selam demiş.
Olsa da konuşsa kalbimin dili.
Aleyküm selam. Öykü hoş geldin. Evet, sağ üst köşeden beğenilerimizi yapalım arkadaşlar.
Küçücük dünyamda bir bulsam seni. Görülmez yazıyla yazdın kalbime.
Hava Uçar abla kardeşiniz var mı? Evet Hava Uçar dört kardeşiz. Havalar nasıl abla demiş. Rüzgarlı arkadaşlar bugün. Çeki abimiz, Güney abimiz gelmiş. İyi yayınlar Sevilay kardeşim demiş.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada,
Teşekkür ediyorum. Ramazan Karadeniz merhaba nasılsın demiş.
ne geçmişte ne bundan sonra.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Zeki Güler merhaba hayırlı vakitler demiş. Teşekkür ediyorum. Okan Can Selim hanımefendi nasılsınız demiş. Teşekkür ediyorum. Ayşen Tan kaç erkek kaç kız demiş. İki kız iki erkek kardeşiz Ayşen Tan. Evet beğenilerimizi unutmayalım arkadaşlar. Sağ üst köşeden üç noktadan uğrayalım. Abone olursanız çok sevinirim. Evet sahil e, bayağı bir rüzgarlı oldu şu an. E, geldiğimizde güneşli bir hava vardı ama hava serinledi. Güney abim enişte arabeskçi misin bizim gibi demiş Güney abi. Evet biraz Müslümcü Güney abi. Hava uçar sizi çok seviyoruz demiş. Teşekkür ediyorum.
Sevgi diş görün de bakın, sevgilim seninle buluşmam yakın. Güçlü desen de buyurma sakın.
Kulaklığı çıkar.
Yıllarla yazdım seni kalbime.
Enişte arabeskçi demiş. Hava uçar sizi te- teşekkür ediyorum Hava.
Kıl sevgiymiş görün de bakın.
Güney abi merhaba enişte demiş. Güney abi merhaba demiş. Merhaba demiş.
Sevgilim seninle buluşmam yakın. Tuttu desen de inanma sakın.
Ayşen Tan yanlış yere gelmişim demiş.
Yazılarla yazdım kalbime.
Güney abi Müslüm, Müslüm Gürses candır demiş. Evet beğenilerimizi yapalım arkadaşlar lütfen.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte sonra da arasalar bulamazlar rüyada. Bilmezler seni yazdım kalbime.
Motosiklet canavarı hoş geldin. Zeki Güler bulduğunuz açık havayı piknik mi yapıyorsunuz demiş. Evet, ufak tefek böyle yiyecek bir şeyler getirdik. Havayı da güzel bulmuşken kendimizi dışarı attık. Güney abi motosiklet merhaba kardeşim demiş. Emrah Kayı seni yazdım kalbime Müslüm Baba demiş. Hoş geldiniz. Motosiklet canavarı gelmiş sevgilime saygısızlık yapıyor. Nurcan'a elimde kalacak yav canlı yayında demiş. Eren Kaya selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Evet Güney abi, burası Karadeniz Ordu. Ordu merkez e, sahili. Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar biraz. Ekranı çevireyim. Karadeniz bugün dalgalı. Ali Özbey merhaba, hoş geldiniz. Melek Miray teşekkür ediyorum. Motosiklet merhaba abicim demiş. İncinex Ordu'da yaşıyorum. Çok güzel gerçekten demiş Güney abi. Evet Güney abi çok güzel. Ordu harika bir yer. Ali Özbey'e teşekkür ediyorum. Bu da benim küçük oğlum. Arkadaşlar Miraç. Zeki Güler teşekkür ediyorum. Ali hoş geldin. Ayşen Tan il neresi demiş. İl Ordu.
Gel gel.
Ordu'dan hepinize selam olsun. Evet gençlerimiz de burada oyun oynuyorlar.
Osman Çalışkan selam demiş. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz arkadaşlar.
Şarkının kralı geldi.
Hadi bakalım söyle. Arkadaşlar dinliyor. Güney abi demiş motosiklet. Ayşen Tan Yusuf Güler.
Sevdanın dine düşmüş, yok, sızıyor, Ali
Ama güzel söylemiyor. Hava uçar küstüm demiş.
misali.
Neden küstün hava uçar? Evet, beğenilerimizi yapalım arkadaşlar. Sağ üst köşeden üç noktadan beğenilerimizi yapalım. Ali hoş geldin. Ali Ragimov.
Sırtlarım üşüdü.
Evet Kenan Bey devam. Bitirdiniz. Müslümcüler çok burada. Abiler, ablalar, kardeşler. Abla ben Azerbaycan'dan izliyorum demiş Ali. Hoş geldin, Azerbaycan'a selam olsun. Raman Hüseyin'e hoş geldin. Evet, beğenilerimizi yapalım arkadaşlar lütfen. Sağ üst köşeden üç noktadan.
Kaç kadeh kırılmış hoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım.
Teşekkür ediyorum Ali Ragimov.
Kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım.
Oğlum üstüme atmıyorsun.
Ağladım öyle bir gece, ne yaptımsa seni.
Şimdi kalbinde ben beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşadım eski günlerde.
Ecrin hoş geldin. Kemal Hüseyin hoş geldin.
Her şeyde sen varsın, unutamadım. Unutamadım. Kaç kişi var?
yüz bir kişi var.
He?
yüz bir.
Yüz. Yüz. Zamanla bitermiş derler. Ki bitmedi, anlayamadım. Her sevgi zamanla bitermiş derler. Benimki bitmedi, anlayamadım.
Ağlama ya.
Her aşkın hayrı yok, unut dediler. Ne yaptımsa seni unutamadım. Ne yaptımsa seni unutamadım.
Motosiklet canavarı off off demiş. Evet, devam edelim.
Kimler var şimdi kalbinde? Sen beni unuttun belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamam. Her şeyde sen varsın, unutamadım.
İlayda hoş geldin. Evet, lütfen beğenilerimizi yapalım arkadaşlar. Sağ üst köşeden üç noktadan. <laughs> İstek şarkınız varsa söyleyin arkadaşlar.
Tam şarkıcı oldum.
Enişteniz size isteklerinizi söyleyebilir. Bugün bayağı bir dertli. Hoş geldiniz yeni katılan arkadaşlarımız. Evet, devam.
Kuzey Ege hoş geldin.
Şarkı çalıyor valla.
İpi arıyor. Arasana Efe.
Yağmur geliyor arkadaşlar. Yağmur, yağmur. Hangimiz düşmedik diyor kara sevdaya diyor. Düşmedik bu kara sevdaya. Hangimiz? Evet, arıyor.
Gül'ün Şehir Hayatı hoş geldin. Sibel'cim teşekkür ediyorum. Nisa hoş geldin. Kuzey Ege Telli motosiklet canavarı ne var demiş. Hoş geldiniz. Pikniğe mi geldin demiş. Sahile geldik arkadaşlar. Havayı güzel bulduk ama şu an hava bayağı bir bozdu. Rüzgarlı. Üşüdük vallahi. Ali abla adım desene bir kez daha demiş. Evet hoş geldiniz. Lütfen beğenileri unutmayalım arkadaşlar. Sağ üst köşeden üç noktadan beğenilerimizi yapalım.
He.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Sıcak diye sahile geldik. Yağmur başlıyor şu an.
Daha başlamadı, dur.
Başlayacak birazdan. Soğuk oldu. İki hafta sonra denize gireriz burada.
Teşekkür ediyorum Gül. Gül abla bulutlu bayağı bereket yağacak inşallah demiş. Evet, yağarsa kötü yağacak. Biz burada yağmura yakalanacağız galiba. Bayağı da üşüdük. Hava serinledi. Artık toplanalım yavaş yavaş bizler de. Ramazan Karadeniz, sizin soyadınız gibi burası da Karadeniz, Ordu. Hoş geldiniz. Hava Uçar abi güzel söylemiş demiş.
Evet arkadaşlar, üşüdük bayağı. Ee, hava sıcak diye çıktık ortaya ama hava bayağı bir soğudu. Hepinize teşekkür ediyorum. Desteklerinizden dolayı. Allah hepinizden razı olsun.
Aboneler nerede arkadaşlar? Abone yapalım Ark ablamızı. Ses yok. Ah.
Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum katılımınız için. Allah hepinizden razı olsun. Lütfen abone olup like atmayı unutmayalım. Videolarımı sonuna kadar izleyip destek verirseniz çok sevinirim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Saat dokuzda akşam. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a ısmarladık. Evet, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.